16 yıl önce üretilen bir otomobildeki teknolojileri görünce yeni üretilen otomobillerden nefret edebilirsiniz. Gelin yakından bakalım. Bu otomobilin markası Maybach 62S. İnanılmaz uzun, açılır cam tavanda başka bir boyuta geçmişler. Şuradaki Cumhuriyet'e birazdan geleceğim. Ön kapıyı göstermek istiyorum. Tam 5 tane koltuk hafızası var. Direksiyonun üzerindeki tuşlar gayet teknolojik. Daha bir de burası var. Süspansiyonu değiştirebiliyorsunuz. Havalandırma ve ısıtma. Böyle kolçak vardı da biz mi kullanmadık? Daha bir de üstü var. Çöpleri görmek istemiyorum butonu. Arka koltuğun hafızaları, ısıtması, havalandırması. Böyle bir otomobil olabilir mi ya? Şöyle bir genişlik var mı? Bir karış olunca bayağı diz <laughs> mesafesi var diyoruz. Yani burada tekme atsan gitmiyor. Bak bu tam benlikmiş. Telefon şu. Alo. Ben Vahit. Hız göstergesi, saat ve bir termometre var. Otomobil arkadan da böyle görünüyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu maceralarımı paylaşacağım. Takipte kalın.